Evet, bugün Divriği Seyir Tepesi'ndeyiz. Seyir Tepesi, Divriği Ulu Cami ve Divriği Kalesi yan yana. Yani buraya gelme imkanınız olursa buraları yan yana olduğu için kolaylıkla gezebilirsiniz. Bugün e, Seyir Tepesi'ni tercih ettik çünkü Ulu Cami ve Kale'de restorasyon çalışması var. Seyir Tepesi'nde de e, güzel gezi yolu ve e, seyir terası var. E, bu camlı bir bölge ve altı boş. E, buraları gezeceğiz ve e, görüntüleyeceğiz. Eğer gidebilirsek de bu yürüyüş yolunun sonunda güzel bir şey var. Üç katlı e, kule şeklinde. Yine üç katlı, her katı teraslı bir yapı var. Oraya kadar gidebileceğiz. Çok sıcak olduğu için e, akşam saati geldik ama yine de hala sıcak ve uzak bölge. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, burası Divriği seyir terası. Şu karşıda gördüğümüz yer altı boş. Ee, zaten çekimlerde de göreceksiniz. Şu Divriği Kalesi karşı taraf. Hemen alt tarafta gözükmüyor ama bu seyir terasının altında Divriği Ulu Camii var. Burada çok güzel bir yürüyüş yolu var. Belli bir noktasına kadar geldim. Şimdi şu hedefim şu zirve. O zirve arka taraftan, e, yani şu taraftan arkadan, arka taraftan dolaşıyor ve diğer taraftan inişi var. Fakat o zirvedeki yere kadar gitmeyi düşünüyorum. Diğer tarafa gitmeyeceğim, çok sıcak. Ama gezmek için, yani üçünü de bir arada görmek için e, çıktım. Zaten Ulu Camii'yi görmek istiyordum. Ama burası Ulu Camii'yi pek çekemedim çünkü restorasyon çalışması var. Buradaki çekimleri paylaşırım büyük ihtimal. Çünkü Ulu Cami'de hep demirler falan, konstrüksiyon malzemeler var. O yüzden orayı çekmedim.
Şimdi size buranın şu tepeye kadar gidip tepeden geri hızlı time warp, time warp zaman tüneli videosunda koyacağım. Tabi tepeden bir çekim alırım muhtemelen. Evet arkadaşlar, az önce söylediğim zirveye geldik. Buradaki yol arka tarafa doğru devam ediyor ve arka tarafta bir tane ee, yine bungalov, ahşap bir evin oraya iniyor. Ee, kulübe gibi. Ama oraya gitmeyeceğim. Ee, son bir kez şuradan şurayı da göstereyim olmazsa. Burada bir üstteki yüksek yer. Şurada eski tip bir değirmen veya başka bir şey var, tam bilmiyorum. Yan tarafında tünel var. Tren yolu tüneli. Burada bir tane tren yolu tüneli burada var, değirmenin yanında. Bir tane de şu dağın altında var. Burası devam ediyor arkadaşlar. Şu karşıdaki kuleye kadar devam ediyor. Yani eğer sıcak olmasaydı şu karşıdaki kuleye de gitmek isterdim. Üç katlı. Evet. Bilin bakalım ne yaptım diyecektim. Kuleye geldim. Gelmeyecektim ama çok ilgi çekti. Evet, kuleye tırmanıyoruz. Burası birinci kat arkadaşlar. Çift taraflı çıkışı var. Bir buradan, bir de buradan. Güneş de batmak üzere. Güzel bir manzara var. Akşam saat altı buçuk yedi gibi. Bura ikinci katı. İkinci katında bir tane her zamanki gibi dürbünlerden var. Genelde böyle yüksek yapılarda dürbünler oluyor. Bu da ikinci katın manzarası.
Şimdi üçüncü kata çıktık. Burada yine bozuk yerler var. Dikkatli olmak lazım. Genelde yapılı sağlam yapılar. Ama ufak tefek onarma işlemleri var. Bura üçüncü kat. Burada geldiğim nokta. Şimdi bu geldiğim noktadan varışa şarjım yüzde sekiz. Time warp video çekeceğim hızlı bir şekilde yürüyüp. Daha da hızlanacak tabii ben hızlı yürüyünce. Onu da eklemeye çalışacağım. Şurada dediğim diğer taraftan iniş. İlerisinde bungalov, ahşap bir ev var. Evet. Yarım saatte çıktığım yerden otuz altı otuz yedi saniye.